Göre yirmi iki bin bir aile hekimiyle çalışıyoruz. Yani iş yükümüz uluslararası gelişmiş ileri ülkelere göre iki buçuk üç kat daha fazla. Biz neler yapmak istiyoruz? Ben aslında bunları bahsetmek istiyorum daha çok. Birinci basamak hizmetlerimizi, koruyucu hekimlik hizmetlerimizi ve hepimiz için ihtiyaç ve önüne açmamız gereken hizmetleri ön plana çıkarmak. Örneğin erişkin aşılama projelerimizi yoluna koymak istiyoruz, koyamıyoruz. Çünkü hakikaten yirmi yedi tane ana görevin üstünde ciddi manada diğer görevler var. Örneğin kanser taramaları ile ilgili hastane entegrasyonlarını birinci basamak kapsamında yapılmasını istiyoruz ama yapamıyoruz. Niye? Çünkü çok fazla miktarda tali görevlerimiz var, asıl görevlerimiz hariç. Nelerdir? İşte nöbet tutmuyoruz. Ölüm bildirim sistemi nöbetleri tutuyoruz biz. Adli tabiplik nöbetlerimizi tutuyoruz biz. Yani bu hizmetlerimizi veriyoruz. Defin nöbetlerimizi tutuyoruz biz. Ee, acil, acillerde şu anki uygulanan nöbet sisteminde e, yeşil alan diyoruz ama yeşil alanlarda nöbet tutmuyoruz arkadaşlar. İlçelerde yeşil alan diye bir şey yok.
Peki.
Ciddi manada acil hizmetleri veriyoruz. Yine bir noktaya daha değinmek istiyorum Sayın Başkanım.
Teşekkür ediyorum. Hayır, benim açımdan problem yok.
Bu
Sayın Bakanımız yani yarın açıklamayı söyledi.
Sayın Başkan, acil nöbetinden muafiyet istiyorlarsa onu kaldıralım. Çok sorun değil.